YazBilim kanalından herkese selam. Bugün sizlere Telegram'ı masaüstü bilgisayarınızda veya laptopunuzda nasıl kullanacaksınız onu göstereceğim. Öncelikle arama kısmına Microsoft Store yazalım ve çıkan uygulamaya girelim. Daha sonra arama kısmına Telegram yazalım ve Telegram Desktop uygulamasına tıklayalım. Bu uygulamayı indirmek için al kısmına basalım ve inmesini bekleyelim. Uygulama indi. Aç butonuna tıklayalım. Evet, uygulamamız açıldı. Q R kodu taratarak Telegram'ı masaüstü veya laptopunuzda kullanabilirsiniz. İkinci yöntem olarak bir tane tarayıcıyı açalım. Arama kısmına Telegram yazalım. Çıkan Telegram Web, web nokta telegram nokta org sitesine girelim. Ve yine buradan bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. Q R kodu okutmanız gerekmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.